Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba gençler. Miramar'dan vazgeçemez oldum ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yılan falan yok. Rahat bir oyun oynayabiliyoruz. İner inmez üç seviye kask da hediye gibi oldu ama silah lazım. Ş- Şurada bir M dört yüz on altı var. Alalım hemen onu. Pecado'ya da kimse atlamamış, hayret. Uçakta yakınından geçiyordu oysaki ama. Bak orada birisi pikliyor. Sabahtan beri gördüğüm tek adam bu. Aa, o da o da bot çıktı. Ulan bu nedir ya? Dur lan yerine beyinsiz. Koskoca Pecado'da bir tane adama denk geldim, o da bot. Şu sağ tarafımdan da hemen bir tane buggy geliyordu. Ona gü-, düzgün bir konum almam lazım. Gel gel. Gel, seni nereden beri gördüm izliyorum, gel. Bak kaza yaptı salak. Ulan çok açıkta kaldım. O ne lan öyle çıplak çıplak geziyorsun? Çöle ayak uydurmaya mı çalışıyorsun oğlum? Drop bulamadığında kamuflajını bedenin mi yaptın? İşe yaramadı ama gördüm seni. Dur bir yerinde lan. Gördün beni ama artık çok geç. Şu tepelerin belli kısmında bug'lar var. Bunlar bir türlü onarılmadı. Yani bazı yerlerde adamları görüyorsunuz. Mermiyi de tam üstüne attığını düşünüyorsunuz ama o mermi hiçbir şekilde o adama değmiyor. Şimdiki pozisyonda çok canımı sıkmadı ama gerçekten böyle squad bir takımla karşı karşıya kaldığınızda bazen canınızı sıkabilen bir durum. Umarım en yakın zamanda düzeltirler bunu da. Bak bak. Oğlum salyangoz bile senden daha hızlı yol alıyor lan. Emekleyerek ölümden kaçılır mı? Hemen şu tepenin arkasından sesler geliyordu. Ah bir görsem sizi. Sizi bir gö- gördüm lan. Bak. Şu sağ tarafta bir bot sıkıyor onlara. Bak. Oğlum niye bindin? Niye indin lan? Bir tane bot adamların var ya, elini ayağına dolaştırdı bak. Yat ulan oraya.
Şu bot adamların aklını aldı. Utanın lan. Bak işte az önce bahsettiğim bu bug olayı bu bak. Ben de arabayı patlatırım o zaman. Arabanın tam altından adamı görüyorduk ama işte bahsi geçen bak bu. Sen de yat ulan oraya. Ulan bak birini yatırıyorum biri kalkıyor. Birini yatırıyorum biri kalkıyor. Şu sağdaki tepeden birisi onu darlıyor. Ama kilimi vermeye hiç niyetim yok. Bu sefer sağ tepedeki bot değil. Sık bir iki tane daha bakayım lan. Kararlılığını bir test etmiş olayım. Sen bu tarafa göstermiyorsun. Ne yapayım o zaman sana? Ben geleyim. Çok bekletmeyeyim seni. Olur mu? Bekler misin beni? Geleyim mi lan? Geliyorum. Hayır, kendini niye göstermezsin ki yani? Ulan direği adam zannettim bak. O kadar çok adamsız kaldım ki bugün. Her önüme gelen şeye sıkmak istiyorum. Bak. Luna Park oyuncağı gibi lan. Nasıl çıkardı hemen kafasını ama oradan. Güzel vurduk ama kafasına. Sen beni bu botlardan korkan arkadaşlar mı zannettin oğlum? Ha? Nereye saklandın lan? Bak. Bir tane ağaç kurtaracaktı sanki seni. Şöyle bir bakayım neyim varmış. Oo güzel mermiler, kompansatör falan. Beğendim. Şu drop'a ulaşana kadar canım çıktı ya. Koymuşlar dağın tepesine. Al işte. O kadar uğraş, tırman. Sonra karşına çıkan şey D B S olsun. Lan çöl haritasında D B S'i ne yapayım ben? Bak. Ne oldu lan erkek, beni mi vuracaksın? Tamam vuracakmışsın. Ciddiyetinin farkına vardın tamam. Adama bak lan ne güzel sıktı. Heyecandan dürbünü mürbünü açtım boş yere. Tamam sen oldukça ciddiymişsin. Zaten bir motorcu olarak senin motorla geçtiğinde ciddiye almam gerekirdi. Lan. Bak drop'a da bir tane adam geldi yanıma. Arabasını dağın eteğine park etti. Birazdan yürüyerek yanımda olur. Bir tane daha yedin lan. O sana bir süre daha yeter. Şu drop'a gelmeye çalışan arkadaş nerede kaldı acaba?
Demiştim ya bu drop'a ulaşana kadar canım çıktı diye. Gerçekten kolay olmadı. Aracı böyle dağın alt tarafında eteğinde bırakmanız gerekiyor. Yürüyerek çıkmanız da böyle şekil A'daki gibi bir on beş saniyenizi alıyor. Seni bir bitireyim, başkası çalmasın. Ulan ölümsüz müsün nesin, o kadar mermiye hala ölmedin. Bak alındı. Söyle. Oğlum sen de nasıl bir şeymişsin lan? Kar doksan sekizi sana tahsis ettik bugün. Şu tekerini alayım da sen binip kaçma gene oradan. Ulan be. Hadi hadi mermisine şimdi ya. Bak. Ulan bir tane daha yedin. Çok yakındı. Ulan nasıl kafaya gitmedi o ya? Vallahi kaç tane kar doksan sekiz mermisi yedi bu arkadaş var ya. Beni deli etti. Bak bir kişi daha geldi oraya. Tamam, o biraz dikkatini dağıtır senin. Belki bana bir açı verirsin onu sık-, ona sıkmak için. Hadi o beklediğim açıyı ver artık, yorma beni ne olur ya. Sen ne yaptın orada? Öyle saçma bir yere yattın ki oğlum sen de. Senin yaşaman bir mucize orada lan. Bak. Çok önüne attım. Bu sefer de arkasına attım. Oğlum adam adam değil bak. Ulan ne spreyi buradan oraya, tek tek atacaksın, tek tek. Tek tek, tek tek. Keşke en başta yapsaydım şunu. Gidene kadar herhalde yerdik de. Kar doksan sekizde de böyle uzaktaki adamlara vurmak büyük keyif veriyor ya. Hele bir de böyle sekiz x'iniz varsa Allah tadından yenmez. Ama tabii benden çok daha becerikli olmanız gerekiyor bu konuda. Yani fena sayılmam ama çok da iyi sayılmam açıkçası. Ay senin kafanı ya. Bak. Açıklayayım hadi lan. Sen başka türlü göstermeyeceksin kendini bana. Ama yeter artık ya. En az on tane kar doksan sekiz yedin de düşmemek ne demek lan? Ulan bunu yemiş olman lazımdı. Aynı bu şekilde işte. Yeter arkadaş, vallahi bıktım senden ya. Şu az önce şu yan-, öl-, yanımda öldürdüğüm adamın lootuna bir bakayım. Biraz mermi alsam fena olmaz. Ama neredeydi o? Ulan o kadar çok uğraştım ki bu motorcuyla. Yanımda öldürdüğüm adamın yerini unuttum.
Bir de kayıp düşmeyelim aşağıda. Boş yere ölmeyelim burada. Aha. Sen nereden çıktın lan? Ulan aç gözlüğü. Aç gözlülüğün sonu budur işte. A V M'yi sırtına takmışsın. Daha sen ne diye drop peşinde koşuyorsun ki? Layığını buldun. Ver ulan A V M'yi. Alana zar zor böyle ucundan derken ulan onu da giremedik. Altın Mirado'yla da... Ulan bak ben şeklimden bahsedecektim. Benden daha şekilli abiler var orada bak. Ulan son anda sakladın o kafanı. Arkadaşını da uyardı bak orada adam var diye, o da göstermiyor. Nereye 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 dur. Ulan keşke biraz daha yukarı tutsaydım be. Senin arkadaşın nerede? Oğlum iki kişiydiniz lan, diğeri nereye gitti? Bak. Ben size böyle soldan soldan yanaşayım. Belli ki A V M ile hiç kolay olmayacak. Yerinizde durmuyorsunuz ki kardeşim, size A V M ile sıkalım. Aa başkaları geldi onların arkasına. Hadi lan bir fırtına kopması lazım şimdiye. İşte böyle. Acaba kim kimi yedi? Lan! Adamlara bak. Cinayete doymadılar lan. Sen nereye lan öyle? Benim arkama mı dolanacaksın? Bak diğeri de geliyor. Lan siz o gelen adamı nasıl yediniz orada? İki tane salak. Şu canımı hemen doldurayım şurada. Gaz geldi zaten. Hemen koşacağım hemen. Hala kimseyi görmüyorum derken. Ha, bir tane keklik koşuyor. Ulan çok yakındı bu ya. Bak. Çok panikledi şu an. Tam bir böcek değil mi ya? Bak bak. Şimdi tam anlamıyla bir böcek oldun işte. Sürüngen seni. Hırs yaptım seni vurmak için oğlum. Şurada bir canımı toplayayım da.
Son bir kişi kaldı, onu da gördüm. Ulan. O kadar durdum durdum da benim ateş edeceğim zamanı mı buldun lan? He, sık sık. Olur belki, sık. Erkek adam, sana bir sürprizim var. A V M'ye üç seviye kask bir işe yaramıyor Ahmet. on dört kill ile Miramar haritasında gene birinci olmayı başardım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.